Set sayısında birlikteyiz sevgili seyirciler. Ee, zor olacağını biliyorduk. üç bir kaybettik Amerika Birleşik Devletleri karşısında. Zaman zaman çok iyi oynadık. Zaman zaman oyundan düştük. Özlem Özçelik'le birlikte değerlendireceğiz. Ee, Özlem, öncelikle ilk düşüncelerini alayım. Maç sence nasıl gelişti? Beklendiği gibi miydi? Beklediğinin ötesinde bir durum var mıydı? Hücumda, savunmada olsun, blok, e, defans kurgusunda olsun.
Ee, sen şimdi söylerken zaman zaman dedin ya, işte en büyük sıkıntımız bu. Zaman zaman değil. Bizim belirli bir dengede, belirli bir çizgide oyunu yayarak, yani belirli bir e, hücuma yıkmadan yaymamız gerekiyor. Ebra'nın mutlaka ve mutlaka oyunda kalması ve e, hücum etmesi gerekiyor. Onun hücumlarına çok e, ihtiyacımız var. E, aslında ilk sete başlar, başlarken iyi servis attık. Frantti ile çok e, açık manşetler aldılar ve ortayı kullanamadan e, dört numaralılara yıkıldı oyun ve erken yerleştik.
Evet.
Onları bir de hataya zorladık. Frantti çok hücum hatası yaptı. Robinson Kelsey çok hücum hatası yaptı. E, gerçekten hani istediğimiz aslında taktikleri e, işlemeye başlamıştı o taktikler birinci sette.
Polonya'yı bekletmeyelim.
Tamam.
Atlas Arena'ya yeniden dönelim. Röportajlarımız var çünkü.
Teşekkürler Mehmet Sevinç. Karşılaşmanın ardından Zehra Güneş'le birlikteyiz. Zehra, geçmiş olsun. E, istediğimiz sonucu alamadık aslında. Bugün sahaya istediğimiz performans koyamadığımızı düşünüyor musun?
Ee, aslında iki takım da iyi bir voleybol oynamadı. Sadece daha kötü olan kaybetti. Bugün kötü bir voleybol oynadık sahada ama bu turnuvanın uzun olduğunu en başından beri söylüyorduk. Ee, inişli çıkışlı dönemler tabii ki de olacak. Gruptan çıkmayı garantilemiştik. Ee, tabii ki de bu moral olarak bize sadece artı verebilirdi. Kaybettik, üzgünüz. Önümüzde bir maç daha var, Sırbistan maçı. Ee, umarım onu güzel bir şekilde grupları bitirmek adına e, yenerek devam ederiz yolumuza.
Zehra, özellikle dördüncü sette Ogbogu üzerinden blokları bir türlü durduramadık. Sence bunun sebebi neydi?
Yani dediğim gibi kötü voleybol oynadı iki takım da. <laughs> Diyebileceğim bir şey yok gerçekten. Ee, üzgünüz hepimiz.
Zehra, e, sabah ağrıların vardı antrenmanda ama bugün bireysel performansın çok yerindeydi. Kendini fiziksel olarak nasıl hissettin sahada?
Sabah belim tutuldu antrenmanda, kilitlendi. Ee, iki tane iğneyle <laughs> çıktım maça. Ama iyiyim. Ee, devam etmeye çalışıyoruz. Ee, Türkiye'deki bütün destekler için, e, desteklerini esirgemediği için herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, sadece sabırlı olmalarını istiyorum. Bu turnuva daha uzun. Önümüzde çok büyük bir şans var ve çok iyi değerlendirebileceğimizi düşünüyorum.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyoruz Zehra. Söz yeniden sizde.
Evet, Zehra Güneş sevgili seyirciler en skorer oyuncumuz Ebrar'la beraber on altı sayı üretti ama hücumda en fazla sayı üreten isimdi. on altı sayısının on beşi hücumdu, bir de e, ace buldu Zehra Güneş. Gerçekten mükemmel bir performansı vardı özellikle hücumda Zehra Güneş'in. Onun röportajını da getirdik ekranlarınıza. Ebrar on altı sayıyla yine en skorer maçtaki en skorer ikinci oyuncu oldu ve Chiaka Ogbogu bugün özellikle blok performansı Vakıfbanklı oyuncunun çok çok iyiydi. altı blok yaptı ve o da Amerika Birleşik Devletleri'nin en skorer oyuncusu olmayı başardı. Tekrar gidelim Atlas Arena'ya, Giovanni Guidetti, Şeyda Şenürey'in yanında.
Teşekkürler baş antrenörümüz Giovanni Guidetti ile birlikteyiz. Ee, geçmiş olsun, istediğimiz sonucu alamadık. Puan ya da puanlarla ayrılmak istiyorduk aslında ama bugün sahada neleri yapamadık?
Oh, we could make many, many, many things better. Uh, America play very average, and they just use our bad day in reception and bad day in attack.
Aslında Amerika bugün çok ortalama bir oyun sergiledi. Çok iyi oynadığını söyleyemeyiz. Onlar bizim servis karşılamada ve ataktaki kötü günümüzü kullandılar. Ee, biz de sahada yapmak istediğimiz çoğu şeyi yapamadık.
Bugün dördüncü sette bloklarda da rakibin çok etkili olduğunu gördük. Bunu neden engelleyemedik?
Yes, we, we, we made the wrong choice and we didn't attack in the way we should have attacked, and we didn't use as many tips as we should have used.
Ee, yanlış tercihler yaptık. Ee, yapmamız gereken atak şeklini de kullanamadık. Ee, çok fazla plase atmayı konuşmuştuk. Çok fazla plase atmadık. Gerekli anlarda atmadık bu yüzden.
Son olarak yarın Sırbistan'la mücadele edeceğiz. F grubunun son maçına çıkıyoruz artık. O karşılaşmadan beklentisi nedir?
Yeah, tomorrow we have a game, well, we have important game against a great team that they are playing very, very good, so we don't have nothing to lose. We have to try to, to recover this loss, making some step in front in our game.
Yarın şu ana kadar turnuvada çok iyi performans gösteren e, Sırbistan'a karşı oynayacağız. Fakat bizim kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Yarın çok iyi bir sonuçla, çok iyi bir oyunla bir adım öne doğru gitmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Giovanni Guidetti'nin görüşlerini aldık. Söz yeniden sizde.
Evet, koçun da görüşlerini almış olduk. Bugün serviste ve servis karşılamada kötü bir günümüzdeydik ve ortalama bir oyun oynayan Amerika Birleşik Devletleri bunu kullandı dedi Giovanni Guidetti. Aslında biz voleybolu e, Basit bir şekilde anlatmak isterken voleybolun iki temeli vardır diyoruz. Servis ve servis karşılama.
Karşılama.
Ee, bugün ikisini de yapamadık istediğimiz gibi.
E şimdi e, baktığında e, Amerika Birleşik Devletleri çok iyi servis kullanan e, kullanmadı bugünkü maçta.
Evet.
Kullanan oyuncuları bile iyi servis atamadı. Dreus e, öyle çok etkili servis ve çok da kaçırdılar, hata da yaptılar. Şimdi biz Amerika'yı nasıl biliyoruz? İyi manşet alıp hızlı oyun oynayan ve ortaları çok fazla kullanan e, sistem olarak bu şekilde, bu sistemde oynuyorlar. Biz e, ilk sette onların oyun sistemini aslında e, bozduk. Yani Franti'ye servis atarak gerçekten çok sıkıntılı servis karşıladı ve e, oyun köşelere yıkıldı ve e, pasör çaprazı Dreus'e yıkıldı, yıkıldı.
Evet.
Ve biz oraya erken yerleştirdiğimizde de arkada e, defansta e, hem blokta hem de arkada defansta istediğimizi yaptık. Ama bu e, zamanlarda bizim dört numaralarımız e, tıkır tıkır atak yapıp e, sayı alabiliyorlardı. E, Ebrar oyundaydı, Cansu e, pipe ataktan ve geri bir numaradan e, oyunu açtı. Yani birazcık e, Ogbogu'nun ve e, Washington'un e, yerini bozdu. Ne oldu? Sonra oyunu belirli bir e, yere yıkıp yani e, smaçörlerimizi çok sıkıştırınca e, Ogbogu devreye girdi ve bloklarıyla zaten öne çıktı. E, yaptı ve e, iyi manşette aldıklarında e, devreye de girdi Ogbogu.
Altı blok yaptı bugün.
Washington'u da o, o devreye soktu. Kelsey de e, kritik anlarda, açık toplarda çok güzel blokları kullanarak e, ataklar yaptı. Tabii ki ben e, bugün e, Amerika'nın ortaya koyduğu oyunu yine beğenmedim. Biz bugün kesinlikle ve kesinlikle yenebilirdik, kazanabilirdik maçı.
Guidetti de söyledi.
Ama yani e, manşetleri e, çok.
Ortalama bir oyun oynadı. İyi bir oyun oynamadı Birleşik Devletler. Biz kötü oynadık.
Evet, manşetleri. Şimdi ilk set e, Amerika'nın yaptığını biz e, oynadığımız sonraki üç setlerde yaptık. Çok fazla e, manşeti iyi alamadık ki aldığımız zamanlarla Zehra ile ne kadar, Eda ile tek ayakla e, ne kadar sayı kazandık. Ama Eda'ya gidelim, tamam.
Eda dedin, Eda'ya gidelim. Eda hazır. Kaptan neler söyleyecek?
Kaptan Eda Erdem'le birlikteyiz. Eda, geçmiş olsun. İstediğimiz sonucu alamadık. Bugün özellikle servis karşılamada istediğimiz performansı gösteremedik. Sence neden olmadı?
Yani nedenini bilmiyorum tabii ki de ama Amerika bence bugün çok iyi voleybol oynamadı. Hakikaten turnuva genelinde de iyi değiller. Bugün çok büyük bir şansı kaybettiğimizin farkındayız ama yapacak bir şey yok çünkü maç bitti. Çok çok üzgünüz. Ama e, daha iyi olabilir miydi? Yüzde yüz daha iyi olabilirdi. Bence Amerika bizim hata yapmamızı bekledi. Sadece sabırla normal oyun oynadılar. Ekstra hiçbir şey yapmadılar. Biz biraz basit hata yaptık. Önemli yerlerde, manşette, blokta, defansta aksayınca haliyle bu kadar tecrübeli bir takıma karşı illaki zorlanıyorsunuz. Ona rağmen aslında son sette yakaladık. Eğer ilk seti almış olsaydık bence dirençleri düşecekti. Çünkü zaten çok sürpriz bir yenilgi almışlardı. Çok da iyi değildi moralleri. Ama ilk seti kaybedince bence biraz onları da maçta tuttuk. Sonrasında da haliyle ikinci, üçüncü ve dördüncü set derken Gitti ama maçın sonuna kadar inancımız vardı yani. beş set uzasa da kesinlikle alacağız diye. Olmadı. Çok üzgünüz ama yapacak bir şey yok yani. Voleybol spor böyle. Eğer takım olarak iyi oynamazsanız gerçekten kazanmanız çok zor. Çünkü dediğim gibi sistematik bir takım, iyi hücumcuları var. Bugün şans biraz da onlardan yanaydı. O yüzden kazandılar. Üzgünüz tabii bu kadar büyük bir şansı kaçırdığımız için.
Eda, biraz set sonlarını da bireysel olarak hatalarımızdan dolayı kötü oynadığımızı söyleyebilir miyiz? Yani kırılmalar yaşadığımızı düşünüyor musun?
Ya düşünüyorum tabii ki de mesela bazı anlar var hani aslında topu kullanmamız gereken ya da hani e, tipi almamız gereken ama o an oyun içerisinde haliyle belki düşünemiyorsunuz ya da o anki gidişat farklı. O yüzden bir şey söyleyemiyorum ama inanın yani herkes yapmak istiyor. Hepimiz yapmak istiyoruz ama olmuyor bazen. Olsa zaten dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu oluruz. Üzgünüz tabii. Ama yani gelişmekte olan bir ekibiz, genç bir ekibiz zaten. Ama dediğim gibi eğer bu maçı kazanmış olsaydık bence çok büyük bir adım atmış olacaktık. Maalesef kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Üzgünüz ama turnuva devam ediyor. Yarın da çok önemli bir maçımız var. Hiçbir şey bitmiş değil, bakalım.
Çeyrek finali zaten garantiledik Eda ama sıralamamız e, belirleneceği hala devam ediyor. Yarın Sırbistan'a karşı çok önemli bir mücadele vereceğiz. Nasıl bir maç geçecek sence?
Yani çok zorlu bir maç bizi bekliyor bence. Çünkü bu sene Sırbistan çok çok iyi oynuyor. İnanılmaz stabiller. Boşkoviç zaten V N L'i oynamadı. İnanılmaz hazır gelmiş ve aç gelmiş. Zaten çok çok başarılı bir sporcu. Yakından tanıyoruz. Onu durdurmak zor olacak ama takımda onu tanıyan çok fazla kişi var. O yüzden yarın başarılı olacağımıza inanıyorum. Ee, bunun yanında Loza bu senenin flash ismi, gerçekten köşeden iyi oynuyor. Buşa çok güzel performans gösteriyor. Gerçi sürekli ilk altılarını değiştiriyorlar ama orta oyuncuları da kullanan bir Sırbistan var. Blok defansları çok iyi. Öncelikle iyi servis atmamız gerekecek. Sonrasında da onların hücumlarını blok ve defansta kesmemiz lazım. Çünkü hem blokta hem de hücumda yüksek bir takım. İyi bir takım. Dediğim gibi çok stabil oynuyorlar. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Kazanmak için her şeyimizi vereceğiz.
Çok teşekkürler kaptan. Başarılar diliyoruz. Eda Erdem'in görüşlerini aldık. Söz yeniden sizde.
Teşekkürler Şeyda röportaj için. Eda Erdem'in kaptanın da görüşlerini aldık. Puan durumu gelsin ekrana. Bugünkü mücadeleyle birlikte, daha doğrusu mücadelelerle birlikte, çünkü Sırbistan da Tayland'ı mağlup etti. Şu anki sıralama böyle, altı galibiyette kaldık. Amerika Birleşik Devletleri'ne puan olarak geçildik. Puanını on sekize yükseltti. Amerika Birleşik Devletleri milli takımımız on yedi puanda kaldı. Şimdi Polonya saat yirmi bir otuzda Kanada'yla karşı karşıya gelecek. Polonya-Kanada mücadelesi çok kritik bir maç. İki takımın da hala çeyrek final şansı var.
Var.
Dolayısıyla kıran kırana geçmeye aday bir mücadele olacak. Bugün Ogbogu'ya dikkat çekmek istiyorum. Normalde Amerika Birleşik Devletleri'nin en skorer beşinci oyuncusu Chiaka Ogbogu maç başına yedi sayısı var. Bugün on beş sayı geldi Chiaka Ogbogu'dan. Maç başına bir nokta yedi blok sayısı var. Bugün altı blok yaptı bize karşı. Bugün ekstra bir oyun ortaya koydu Chiaka Ogbogu. Aslında oyun sistemlerinin dışına zaman zaman çıkardık senin de söylediğin gibi Amerika Birleşik Devletleri'ni ama tecrübeli bir takım bir şekilde çıkış yolunu buldular. O çıkış yolunu bir türlü biz bulamadık.
Kesinlikle Ogbogu maçın e, adamı ve e, Amerika'nın oyunda kalmasını sağlayan adam. E, ona da birazcık zaman zaman e, Robinson o açık toplarda e, yardım etti. E, tabii ki tecrübeli takım ve set sonlarını oynamayı çok iyi biliyorlar. E, son sette de, dördüncü sette de e, sadece plase atarak e, kazandılar seti. E, bizim kritik e, hatalar yapmamamız gerekiyor. Yani arayı kapatıyoruz, çok güzel mücadele ediyoruz, tam geliyoruz. Sonra aniden yaptığımız çok e, basit bir hatada arka arkaya sayıp verebiliyoruz. Yani bunu, bu dengeyi birazcık korumamız gerekiyor.
Mesela dördüncü sette bu oldu.
Evet.
Mesela set başına arka arkaya dört blok buldu Amerika Birleşik Devletleri. O bloklar bizi birazcık oyundan düşürdü. Sonrasında biz bloklardan kaçmaya çalışınca önce Ebrar'la, ardından Saliha'yla, ardından İlkin'le, sonra Zehra'yla hep topları dışarı vurmaya başladık. Zaten bu bölümde fark da açıldı. Geri dönüş çabamız da sonuç vermedi.
İşte böyle hatalar oldu mu zaman arka arkaya olmaması gerekiyor. Şimdi e, Dünya Şampiyonası oynuyorsunuz ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı oynuyorsunuz. E, bu arka arkaya yapılan hatalar zaten e, takımın modunu da düşürüyor.
Hı hı.
E, burada e, tabii ki e, yirminci sayılardan sonra oynadığımız oyun da biraz sıkıntı. E, bugün çok rahat bence, eğer birazcık daha e, ataklarda e, smaçörlerin Saliha bugün ortalamayla oynadı. Yani çok e, ortalamasının altına düşmedi ama kritik anlarda yaptığı e, hatalar işte maçın gidişatını belirliyor.
Smaçör dedin. Mesela Hande iyi başladı.
Evet.
Hücum yüzdesi de iyiydi. Sonra kenara aldı Giovanni Guidetti'nin. Uzun süre kenarda tutunca da Hande'nin morali bozuldu. Bunu gördük.
Yani şimdi tabii ki e, arka arkaya da e, hem manşet hatası yaptı hem blokta çok kaldı. E, e, blokta takıldı. Tabii ki burada gelen manşetlerin, Cansu'nun attığı pasın da hani erken bloğa yerleşiyorlar. Sonuçta Ogbogu gerçekten bugün çok iyi yerleşti ve çok iyi yükselerek ellerini çok iyi kapatıyor blokta.
Biraz fazla kenarda kaldığını düşünüyor musun Hande'nin?
Yani tabii ki e, Meliha oyuna girdiğinde arkada manşetleri topladı.
Yani kişisel düşünceni merak ediyorum.
İki tane yine e, kritik hücum sayısı da aldı orada. E, Guidetti baktı ki hani e, bir şekilde hani o istediği gibi oluyor. Oyun kontrol altına girdi. E, Meliha'yı oyunda tuttu. E, tabii ki arkada Meliha'nın hem defansta hem manşette e, daha çok güveniyor Guidetti. E, zaten değişiklik yaparken de hep Hande ile e, Meliha'yı değişikliğini kullanıyor. E, diğer maçlarda da bunu gördük. E, bugün bence Meliha'nın e, iyi manşetini aldığını ve e, kontrollü gittiğini görünce e, Hande'yi dışarıda tuttu. Tabii ki Hande çok arka arkaya blokta kaldı.
E, iyi de başlamıştı dediğin gibi. İşte bu şey çok önemli, denge çok önemli, istikrar çok önemli. Yani e, maçı e, çok iyi oynayıp bir sette diğer sette çok çok kötü oynayamak e, böyle sıkıntı yaratabiliyor. Özellikle bu e, iyi maçlarda. Şimdi biz çok iyi maçlar oynamamız gerekiyor. Şimdi A B D maçını oynadık.
Önce olimpiyat şampiyonuyla oynadık bugün, yarın dünya şampiyonuyla oynayacağız.
Evet. Yani e, bu maçlar arka arkaya oynayacağız artık. Hani burada en ufacık hatanın çok büyük önemi var. Hani sayıların, e, yapılan blokların, e, hani basit hata, hücumların, her şeyin e, çok büyük etkisi var.
Yani mesela bugün üç bir değil üç iki kaybetseydik hala ikinciydik.
Evet.
Mesela en küçük örneği.
Evet. Yani Eda'nın da dediğine katılıyorum. Ortada çok iyi oynanılan bir voleybol yoktu iki takım adına da.
Amerika Birleşik Devletleri turnuvanın genelinde çok iyi voleybol oynamadı.
Yani e, dediğim gibi rotasyon olduğu için takımda, şimdi ben e, Kelsey'e biraz şaşkınım. Hem manşette hata yapıyor ki e, Türkiye'de oynadığın dönemlerden de tanıyoruz, biliyoruz.
Çok iyi manşeti vardır.
E, çok iyi manşette defansı olan ve hücumda da e, çabuk toplara çok iyi bulan e, oyuncu.
İstikrarlı olan bir oyuncu.
E, tabii ki burada attığımız servis, yani aslında iyi servislerle de başladık. E, oyundan düşürdük, yani ortalarını kestik.
İlk sette evet zaman zaman iyi servis attı.
E, dörtten Frantti de bugün çok hücum hatası yaptı. E, onu da hani e, kullandık.
Onu da düşürdük oyundan.
İşte dediğim gibi kritik yanları Diriyorsun, evet.
Drewis'i düşürdük aslında. Bu kez orta oyuncuları çıktı, bloklar çıktı. Mesela blok istatistiğini vereyim sevgili seyircilerimize. Çünkü bloklarda on beşe on geride kaldık.
Hı hı.
Mesela hücum sayılarımız daha fazla. elli beşe kırk dokuz daha fazla hücum sayısı bulan taraf milli takımımız ama on beş blok sayısı verdik rakibe, dokuz ace verdik ve daha fazla da direkt hata yaptık. Yani yirmi üç direkt hata milli takımımızdan, on dokuzda kaldı direkt hatalarda Birleşik Devletler.
Şimdi smaçörler uzun, hem Drews uzun, e, sonra dışarıdan bench'ten giren e, oyuncu çok iyi sıçrıyor ve yukarıdan vuruyor.
Cuttino çok
E, birazcık da erken sıçradık aslında e, bloklara. Parmağımızın ucundan hep arkadan e, geriye gitti. Geride yaptığımız defanslarda da içeride olduğumuz için e, çok fazla çıkaramadık ki çıkardığımız zamanlar da oldu. Bugün defansta aslında çok ben hata yaptığımızı düşünmüyorum.
defansta bence iyi bir maç çıkardık.
Evet, defansta gayet iyiydik ama e, dediğim gibi bizim atağa ihtiyacımız var. Defansta e, Simge ile iyiyiz, Meliha ile iyiyiz, e, Hande, Saliha. Yani tabii ki top düşecek. Yani bu maç, yani hata yapan sayı kazan, kazandığı bir e, spor bu. Ama bunu e, istikrarlı bir şekilde şeye sokmak lazım. E, oyunun kontrolünde arkada yapılan defanslardan sonra çıkan o zor topları e, çok iyi kullanmak lazım. Mesela bugün ben Ebrar'ı da çok fazla dışarıda tuttuğumuzu e, düşünüyorum. Yani Ebrar'ın e, skora katkısı olmadan biz maçın maç kazanma ihtimalimiz e, azalıyor. Tamam, ortalarımız çok iyi iş yaptı bugün ama e, yani gördük yetmiyor. Yani bu e, Ebrar'ın da mutlaka skora katkı olması lazım.
Bu seviyede sadece orta oyuncuyla maç kazanamayız.
Olmaz. Yani Cansu oyunu birazcık daha e, aslında e, yaymadı. Hani çok böyle e, gösterdi. Yani Ogbogu çok rahat gitti. Washington çok rahat bloğa yerleşti. E, tabii ki bunda alınan manşetlerin de e, açık gelen manşetlerin de şeyi var.
Çok az tekli bloğa karşı hücum edebildik. Bugün genelde bloklar hep yerleşikti Birleşik Devletler'de.
Evet, yani aslında iki tarafa da bak, evet. İki tarafa da baktığında çok çok iyi manşetler alıp da çok böyle süper hızlı bir oyun oynanmadı.
Zehra'nın dediği gibi iki takım da kötüydü. Daha kötü olan milli takımımızı biz kaybettik dedi Zehra Güneş.
Evet. Daha çok hata yapan kazan şey kaybetti maalesef.
Yarın gruptaki son mücadelemiz son dünya şampiyonu Sırbistan'la oynayacağız sevgili seyirciler. Maç on sekiz otuzda yine ekranlarınıza taşıyacağız tabii ki bu mücadeleyi. Set sayısını burada noktalıyoruz. Özlem Özçelik, çok teşekkürler yorumların için. Yarın yine birlikte olacağız maç önü yayınında.
Yarın görüşmek üzere. Evet.
Yarın rakibimiz Sırbistan, bir kez daha hatırlatalım sevgili seyirciler ve sizlere iyi akşamlar dileyelim. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.